Yine benzer bir yemin hadisesi de Hz. Eyyüp'le ilgili geçer. Şimdi aklıma geldi. Bu vahfadu eymanakum kısmıyla ilgili güzel bir anekdot o. Cenab-ı Hak وَخُذْ بِيَدِكَ ضِغْثًا فَاضْرِبْ بِهِ وَلَا تَحْنَثْ اِنَّا وَجَدْنَاهُ صَابِرًا نِعْمَ الْعَبْدُ. Yemin ettiği husus Kur'an'da çok açık değildir ama muhtemelen eşi için veya onda kızdığı bir sebepten ötürü onu kırbaçlamak hususunda yaptığı bir yemin var herhalde. Ama bu boyutu her neyse tam bilmemekle birlikte Cenab-ı Hak eline dıgten dediği وَخُذْ بِيَدِكَ ضِغْثًا فَاضْرِبْ بِهِ وَلَا تَحْنَثْ böyle ince telli sazların, yani içinde pek çok şeyin olacağı süpürge şeyi gibi onlarla vurmasını ve yeminini bozmamasını, bu şekilde yerine getirmesini öğretiyor. Yani yemini muhafaza etmek mümkün olabildiği son ana kadar bunu gösteren bir örnektir. Cenab-ı Hak yeminini bozma, eline ince taneli, ince telli bir küme şey al, sazlık mı diyorsunuz ona? Bir demet işte, onunla vur. Onunla bir tane vurunca sanki 100 kırbaç vurmuşçasına. وَلَا تَحْنَثْ, böylece yeminini bozmuş olma biçiminde bir ifade. Ama eğer yemin tabi başka bir konuda hayra mani duruyorsa, hayra engel duruyorsa o zaman yemini bozmak قَدْ فَرَضَ اللّٰهُ لَكُمْ تَحِلَّةَ اَيْمَانِكُمْ ve helale dönüşmek, o haram yeminin oluşturduğu haramlıktan çıkmak elzem gözükmektedir. Nitekim Allah'ın elçisinin uygulamasında böyle, yanılmıyorsam bir başka ayette وَلَا تَجْعَلُوا اللّٰهَ عُرْضَةً لِاَيْمَانِكُمْ اَنْ تَبَرُّوا وَتَتَّقُوا وَتُصْلِحُوا بَيْنَ النَّاسِ. Allah'ı, yani yeminleriniz aracılığıyla Allah'ı iyilik etmek hususunda en teberru ve tettekû ve takva, Allah'tan sakınmak hususunda ve tuslihu beynen nas ve insanlar arasında ıslahatta bulunmak hususunda yeminlerinizi bir engele dönüştürmeyin. Cenab-ı Hakk'ın adını da kullanmak suretiyle hayra bir mani şey olmasın. Bu belli ki yasaklanmış ve bu hususta yapılmış herhangi bir yeminin Bozulması zorunluluk arz ediyor. Dolayısıyla kefaret ile bu yeminin ortadan kaldırılması zorunluluk arz ediyor. Bunun haricinde ki yeminler hayra mani değilse, hele hele bir de hayra yol açacaksa olabildiğince muhafaza etmek, yerine getirmek için çabalamak gerekir diye anlaşılır. Yeter ki insan takatinin fevkinde onu aşacak bir şey olmasın.
Hocam biraz
Kabe'ye yaya gideceğim gibi mesela yahut güneş alnında hep duracağım gibi, bu türden böyle örnekler vardır rivayetlerle gelen. Allah'ın elçisi bunu gereksiz görmüş. Böyle bir yararsız ve anlamsız, yani aslen ibadet olmayan bir şey için yemin etmek de böyledir. Bunların bozulması icap eder.
bozup kefaretini burada gösterdiği şey tutmak şartıyla.
Bozup kefaretini tabi kefaretini tutmak şartıyla.
Ben de onu sordum.